Arkadaşlar iki hafta sonunda e, yetmiş bir Skibidi yetmiş bir bölüm geldi arkadaşlar. Başladık. İki hafta boyunca bekledik arkadaşlar. Bu da Alf'in gözünden izliyoruz arkadaşlar tablette. Orada da Fık gelmişti diye hatırlıyorum. O televizyon. İstanbul T V'nin televizyonuna benziyor. Oo, o da gitti. He arkadaşlar, dışarıdaki önceki savaşı görüyoruz. Orası kırılmıştı arkadaşlar. Ama bu işi, işi çok seviyorum. Telif yemiş arkadaşlar galiba. Evet. Oo, Titan T V'nin kalkanı var. Arkadaşlar, Titan T V'nin kalkanı vardı. Oha. O. Titanlar orada kavga ediyor. Evet, burada kamera uçaklar geldi. Evet, burada bir tane kameraman e, tamir ediyorlar. Oo. Helikopter patlamış. Spoiler'da gördüğümüz kameraman. Orada bir şifre mi var? Tam şurada bir gizli bir yer mi var? Orada bir çizgi var. Evet, gizli yer varmış. Asansör yukarı mı çıktık? Ne oldu? Ha, orası düştü. Oo. Neyi kaçırıyorlar? Oha. Bir şey kaçırdılar ama. Bu arada yarın e, sekizde arkadaşlar e, şey gelecek. yirmi sıfır sıfırda şey dışı gelecek. Oo, basket tuvalet. Oha. Yere düştük. Arkadaşlar herkes öldürüyor. Oha. Testlerini hatırlıyor musunuz? Oha, güçlenmiş. Silah var. Arkasında kılıç var. <laughs> Ne yaptı öyle ya? Artık öyle insanlaşıyor. Oo. Oha, öldük mü? Ne oldu yine birisinin kameranın ismi? <gasps> Dofuk geldi. Arkadaşlar kamerada Dofuk var gözüktü, gördünüz mü? Teori videosunu bunu göstermem lazım. Bakayım. Astra tuvalet. O Astra tuvalet. Astra tuvalet geldi. Bitmesin. Yalvarırım bitmesin. Bitti. Neyse arkadaşlar, videomuz bitti. Arkadaşlar mükemmel bir bölümdü. Neyse arkadaşlar, videomuz bitti. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Yarın çift sıfırda e, yeni video gelecek arkadaşlar. Bay bay.